Merhabalar, ben psikoterapist ve nörobilim uzmanı Melike Gülkan. Çevremden ve danışanlarımdan sıkça duymuş olduğum geçmeyen iç sıkıntısı, geçmeyen buhranı konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Nasıl oluyor bu? Belki yaşıyorsunuz. Anlaşılmak duygusunu da yaşatmak isterim size. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, kalbimin üstüne bir öküz oturuyor. Sanki boğazımı biri sıkıyormuş. Aldığım nefes ciğerlerime ulaşmıyormuş. Veya da çok fazla yemek yemişim, ta burama kadar gelmiş gibi böyle tıka basa doymanın vermiş olduğu rahatsızlık var ya. İşte ruhunuza tam olarak bunu hissediyorsanız geçmeyen iç sıkıntısından muzdaripsiniz demektir. İçinde bulunduğunuz anda sanki asla geçmeyecekmiş ve ömrünüzün sonuna kadar o iç sıkıntısıyla yaşayacakmışsınız gibi bir his de verir aynı zamanda. Çünkü sizi böyle bir sımsıkı çembere alır ve bu çember sanki gittikçe sıkılıyormuş, sıkılıyormuş ve artık sizin kımıldayacak yeriniz kalmıyormuş gibi bir his verir. Şimdi burada insanlar ikiye ayrılıyor. Ya bu hissin peşinde atalet hali, yani ruhani tembellik halinde hiçbir şey yapmayanlar, hoş geldin depresyon diyen tayfa bu yolu tercih eder veya da diğer ikinci yolu seçen tayfa, yani aslında bu videoyu izleyenler, bir şekilde kendine çözüm bulmaya çalışanlar bu ikinci yolu tercih eden insan grubuna giriyor. Bu gruptaysa bir şekilde ondan bundan duyarak, bir kitaptan bir şeyler okuyarak, bir araştırma, bir köşe yazısını okuyarak zaten bu duygudan kurtulacağım diyen tiplemelerdir. Bu yol daha güzeldir. Depresyona bir şekilde zaten yolun sonu çıkmayacaktır. Parantez içelim, bazen çıkabiliyor ama dikkatli olmak lazım. Şimdi zaten onu konuşacağız. Nelerden dolayı olabilir? Burada kendinize yakınlık hissetmeniz babında anlatacağım şeyler var. Göğsünüzü daraltan, nefes almanızı zorlaştıran bu şeylerden bir tanesi gelecek kaygısı yaşıyor olabilirsiniz. Artık günümüzde gelecek ne olacak, ne bitecek derken bu belirsizlik hali öyle bir buhrana soktu ki ruhları. Ruhların nefes alacak yeri kalmadı. Yani bir gün sonra neye uyanacaksın ya da bir gün sonra yakıtın fiyatı ne olacak derken, kendine bunları sorun ederken senin ruhuna aslında yakıt vermemiş oluyorsun. Bu noktada ruhuna yakıt önerebilirim. Neler olabilir? Bu bölümle ilgili belki önerebiliriz. Ruhun senin yakınlarınla yakıtını alır. Sevdiğin aktivitelerle yakıtını alır. Hobilerinden yakıtını alır. Kitap okumak, film izlemekten yakıtını alır. Yani ruhunu besleyecek herhangi bir şey, bazen belki de bir dostla 30 dakikalık bir kahve sohbeti senin ruhunun yakıtı demektir. O zaman eğer iç sıkıntında kendini dinlediysen, aa evet benim gelecek kaygım var dediysen öncelikle birinci sırada bu yakıtı almanı sana öneririm. Gelecekle ilgili geçmiş örneklere bakabilirsin. Yazar kasa meselesi vardı hatırlarsanız. Büyük bir buhran, müthiş bir ekonomik kriz. Ama sonra o yazar kasa meselesi çok zorlu şeyler yaşattıysa da, bazı evleri kökten veya temelden sarsmış olsa da yine de Güneş doğdu. Kendine bunları hatırlatabilirsin. Çünkü her zaman ruh umut ışığını sever. Belki şimdi dersin umut ama fakirin ekmeğidir. Olsun, senin ruhun da bu durumda zaten fakirleşmiş. Yani ruhunu aç bırakmışsın. Onu besle. Minik minik besle. Zaten o sonraki umut fakirin ekmeği lafını bırakacaksın. Gelecek kaygısını düşünmemiş olacaksın. Gelecek kaygısı yaşadığın konuyla ilgili hamleler yapabilirsin. İç sıkıntını uzun vadede geçirecektir. Ne olabilir? Örneğin eğitimde yetersiz olduğunu düşünüyorsan lütfen iç sıkıntını at kenara. Eğitiminle ilgili, kendini noksan hissettiğin konularla ilgili atılım yap. İşsiz olduğunu düşünüyorsan, her yere CV'mi gönderdim yine de olmuyor diyorsan bu noktada başka bir yere kendini belki de yönlendirmende fayda vardır. Veya da perspektifin buradaysa şu tarafa kay. Makine mühendisisin mesela ve proje bazlı çalışan bir makine mühendisi ol. O zaman demek ki proje bazlı çalışabileceğin kaynaklarda şimdi sana iş yok. Makine mühendisinin alanı geniş. Şu tarafa dön. Oturduğum yerden bana konuşmak kolay değil. İnan bana, içinden bunun geçeceğini tahmin edebiliyorum. Sadece perspektifini değiştirmediğin için bu şekilde düşünüyorsun. Güven bana. Eğer gelecek kaygısıyla ilgili kendini yenilendirmez ve yapılandırmazsan inan bana videonun başında demiş olduğum şuradaki yolun sonuna gidebilirsin. O insanlardan olmanı istemem. Yaşanan travmalar iç sıkıntının sürekli olmasına sebep olabilir. Çocukluk zamanın, ergenlik zamanın, belki de dünyaya geliş halini bile annene sorman lazım. Doğumun nasıl olduğu, komplikasyonlar orada. Belki de buhranlı bir şekilde dünyaya gelmişsen bu sana kronik bir iç sıkıntısı olarak bile geri dönebilir. Bak çok enteresan geliyor. Doğumda hiçbir şey hatırlamaz bilmezsin ama inan 30-40 yıl sonraki yetişkin versiyonunu doğrudan etkileyecektir. Bu durumda geçmişinle yüzleşmekten korkma. Yüzleştik yüzleştik ne oldu? Canımı acıtmaktan öteye gidemedi diyor olabilirsin. Ama şöyle bir şey varmış ki eğer travmatik bir çocukluk geçirmişsen, ergenlik vesaire, hala iç sıkıntısı yaşıyorsan bunun anlamı psikoterapi camiasında şudur. Ruhun sana seslenmeye çalışıyor. Yani daha da açacak olursak ruhun iyileşmek istiyor ve sana bir şekilde psikosomatik denir buna. Yani yapay acılarla, yapay sızılarla sana kendini duyurmaya çalışıyor. O zaman senin ruhun gelişmek ve daha dinamik bir şekilde hayata dahil olmak istiyor demektir. Lütfen ruhunun bu iç sıkıntısına şükret. Kitaplar okuyabilirsin, filmler izleyebilirsin. Kendinden parça bulduğun ve sonunun güzel bittiği hikayeler sana her zaman iyi gelecektir. İç sıkıntını hafifletecektir. Bir psikoterapiye başlayabilirsin. Bir uzmandan yardım alsan belki de o kanalı genişletip oradan geçmeni kolaylaştıracak olabilir. Maddi ve manevi sorunlar iç sıkıntısı yaratabilirler. Şimdi bu maddi ve manevi konuları da ikiye ayıralım. Maddi anlamda yetersiz hissettiğin noktadaysan burada yine ben ikiye ayırmak istiyorum. Bir, gerçekten maddi anlamda yetersizsindir. Bu bir sorun cepte. Diğeri ise Kendini daha üstte olan insanlarla sürekli kıyaslıyorsun ama aslında sen dipte değilsindir. Aşağıda değilsindir. Sadece bulunduğun yeri öyle hakir görüyorsun, öyle yetersiz görüyorsun ki bu ruhuna iyi gelmiyor. Hani videonun başında demiştim ya yakıt meselesi diye. Sen sürekli yukarı baka baka boynunu ağrıtırsın. Tabii ki de benzetme yapıyoruz. Boynunu ağrıttıkça artık ruhun seni sıkmaya başlar. Aslında yine sesleniyordur. Bir de adam bakma artık yukarı, olduğun yeri beğen, iç sıkıntın zaten otomatik geçecektir diyor. Bir grup maddi iç sıkıntısı olarak. Esaslı bir maddi problem yaşıyor olabilirsin. Buna galiba benim yapabilecek bir şeyim yok. Sadece savaş diyebilirim sana. Bu maddenin diğer manevi sorunları olarak ele alacağımız şeyler kabaca konuşmak gerekirse, şimdi manevi anlamda ne kadar doygunluğa ulaşmış bir ruhum var bilmiyorum. Ama ana hatlarıyla konuşmak gerekirse manevi anlamda doygunluk dediğimiz zaman Türkiye coğrafyasında sana bir kere dinle karşına çıkacaklardır. O zaman ben de o noktadan bir girizgah yapmak isterim. Dini anlamda temel bilgileri almışsan veya öyle bir ailede yetişmişsen, İslami figürlerden veya da yaşayış tarzından uzaklaşmışsan iç sıkıntısı gelir seni bulur. Çünkü sen suç işliyorsun. Ruhun böyle söylüyor. Ben demiyorum. Ruhun diyor ki şu an sen günahkarsın. Şu an senin kalbin şeytana uydu, taşlaştı vesaire gibi. İster istemez vicdan azabı sana iç sıkıntısı olarak dönüş yapacaktır. O zaman burada yine bir önerim var. Ya İslam dinini tamamen araştır. Mantıklı mantıksız yanları ben bilmem, sen bilirsin. İçin dışın bir olsun. Veya da o yola girmeye çalış. Eğer iç sıkıntının temelinde bu varsa. Bir diğer maneviyat sadece dinle ilgili değildir. Manevi anlamda bir boşanma yapmışsan, boşanmak sadece karı koca ilişkisi değildir. Anandan, babandan, atandan küslük sebebiyle ayrı kalmışsan, işinden ama bağlı olduğun, sevgiyle dolu hissettiğin bir iş yerinden apar topar bir sebepten dolayı çıkmışsan, sevgilinden ya da dediğimiz gibi eşinden ayrılmışsan, bu şeyler seni manevi anlamda boşaltacaktır. İçi boşalmış kalbini dolmamış hali iç sıkıntısı olarak sana geri dönecektir. Bu maddelerden herhangi biri sende varsa şapkanı önüne koy ve kendi içine yolculuk yap. 7 madde saydım diye hatırlıyorum. 7 maddeden az önceki insanlardan kim ya da kimler seni neden üzdü veya da sen onlara ne yaptın ki sonucu bu oldu. Bak, öfkeyle insan her zaman tek taraflı düşünür. Onlar bana yaptı, onlar canımı yaktı der de hiçbir zaman kendine bakmaz. İç sıkıntısının vicdan azabı olduğunu yaklaşık 4-5 dakika önce sana söyledim. Belki de sen de öfkenle göremediğin vicdan azabı çekiyorsundur ve iç sıkıntısı olarak da ruhun sana kabak gibi göstermeye çalışıyordur. O yüzden objektif ol, her anlamda bir değerlendir bakalım ne çıkıyor sonucunda. Manevi anlamda sorunlarını deşifre ettikten sonra zaten ruhun bir tık hafifleyecektir. Bir de bunu çözüme kavuşturursan depresyona hiç ulaşmadan, o yol sapağına bile gelmeden bu meseleyi çözersin, merak etme. İkili ilişkilerdeki sorunlar bir diğer maddemiz. Bunlarla ilgili iç sıkıntısı harbi iç sıkıntısıdır. Millet bu yüzden Hatta hakikaten koşa koşa terapilere geliyor. Çift terapisi var, aile terapisi var vesaire. Eğer ikili ilişkilerinde sorunlar yaşıyorsan, aslında manevi sorunlara da bir yerde benzer şeyler bunlar. İkili diyaloglarda yaşadığın sorunların iç sıkıntısını çözümlemek istiyorsan, o insanla yaşamış olduğun sorunların tezahürünü kendinde, kalbinde ve geçmiş senaryolarında değerlendirmen lazım. Sorunlarda insanlar genellikle tezahürlü senaryolardan dolayı takılı kalır. Yani kaset bozulmuş, tekrar tekrar yıllar içerisinde hep çalıyor. İçin bayıldı. İç sıkıntısı o yüzden bir gölge gibi sürekli peşindedir. Adam veya kadının teki seni terk etti. Geçmişine bakıyoruz ki sen zaten hep terk edilmişsin. İkili ilişkilerde hep sorun yaşamışsın. Kim iç sıkıntısı yaşayacak? Sen yaşayacaksın tabii ki de. Aslında iç sıkıntısı yaşaman, yani ruhunun sıkışmasının temel sebebi burada tekerrür eden ikili ilişki sorunları. O zaman ikili ilişki sorunlarını çözmek adına hemen yol al. Tekrarlanmış senaryolar, kendini gerçekleştiren kehanetler. Bunlarla ilgili muhakkak kitap oku. PDF kitaplar indirebilirsin. Bununla ilgili Bağlanma diye bir kitap var. Danışanlarıma önerdiğim en güzel kitaplardan bir tanesi. Belki onu okursan iyi olur. Bunlar seni bir şekilde o girdaptan çıkmana sebep olacak. Kitabı okurken canın yanacak, kalbin sızlayacak. Sorun değil. Önce kanayacak, sonra orada güller açacak. Merak etme, hiç sıkıntın. Bu kitaplardan sonra ilaç gibi gelecektir ve geçecektir. Son olarak da şunu söylemek isterim ki geçmeyen iç sıkıntısı güçsüz ruhunu temsil ediyor olabilir. Eğer sen ruhani bir tembelsen, hiçbir şeyle savaşmıyorsan, sen böyle oturup bekliyorsan ama hayat sana iyilikler yapsın, güzellikler, çiçekler, çikolatalar, hediyeler versin istiyorsan özür dilerim, samimiyete binaen söylüyorum, çok beklersin. Bunun için öncelikle senin kılıcını kuşanman veya da yola dökülmen gerekiyor. Yoksa iç sıkıntın seneler boyu seni bırakmaz. Kıyafetname diye bir ilim vardır. Bu ilme göre yüz şeklimizden karakterimiz, işte ruh halimiz aşağı yukarı tespit edilir. Sen bu geçmeyen iç sıkıntın, yani savaşçı olmayan ruhunla her şeyin ayağına gelmesini isteme halin dudaklarını aşağıya doğru sarkıttırır. İnan bana, bunu ben gözlemledim okuduktan sonra. Ya bu deveye güt ya da bu diğerden git. Yani ikisinden birini seçeceksin. İç sıkıntım geçmiyor diye ağlamaktansa ağlamaya da bir enerji veriyorsun. Bunun yerine savaşmaya enerji ver. Senin neyin gedikmiş arkadaşım? Senin ruhunda nereler eksikmiş? Bunları bul. Ruhun ne istiyormuş? Tespit et. Bak, ruhunla da insan konuşabilir. Ne istiyorsun? Bu hayattan ne bekliyorsun? Kimlerden neyden hoşlanmıyorsun? Konuştuktan sonra yolunu tercih et ve o yoldan da dönme geri. Çünkü yoldan geri döneni daha büyük bir iç sıkıntısı bekler. O yüzden seçimini yap. Ya enerji harcayacaksın istemesen bile ya da iç sıkıntından tamamen kurtulacaksın. Seçim senindir. Eğer daha detaylı soru sormak istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yok kimse görmesin benim dertlerimi, daha özel olsun diyorsanız psikoterapist.melikegülkan Instagram sayfasından veya da Bilge Beyin Yaşam Instagram sayfasından bana direkt ulaşabilirsiniz. Mesaj attığınız takdirde ben size zaten ulaşırım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.